Evet arkadaşlar, e, üzgünüm. Sesim gelmemiş. Ben mikrofonu açtığımı zannediyordum şimdiye kadar. Neyse arkadaşlar, e, bugün trike eğitiyoruz. Gördüğünüz gibi bayılttık az önce. E, sesi açtığımı zannetmiştim, açmamışım. O zaman e, o trike e, kalkana kadar ben de önceki videoyla bu videonun arasında neler yaptım şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane merdiven yaptım arkadaşlar. Şuradan rafineri bir oda ettim. Harşavaneli ve kamp ateşi kurdum arkadaşlar. Ee, üstüne burada bayağı bir eşya kastım. Liftir, samandır, odundur, çakmak taşıdır. İşte petrol, kitin, silika incisi, deri falan. Bunları kastım. Ee, başka ne yaptım? Seviye kastım arkadaşlar. Şu bayıltıcı ok, yay, e, mızrak, sopa falan yaptım. Bola. Dedim direkt level atlayayım, yirmi bir level olayım. Ee, parası var yerine bu sefer değişiklik olarak truck'la başlayalım dedim. O yüzden şey yapacağız. Şimdi ben e, bu truck kalkana kadar birazcık evde taşım varsa e, demirci yapacağım. Tabi taş varsa. Taş bir bakalım. Burada on dokuz tane var. Burada yok. Burada da yok. Ha. Gidip taş toplamam lazım. Lan takılma. Aslında şu sesi biraz daha indirebilirim. Hmm, şuradan ayarlar. Şu sesi biraz daha indirebilirim. Tamam, şöyle iyidir ya. Şurada birazcık ses açarız. Şuradan bir de bir sev yapalım, tamamdır. Şimdi biraz daha iyidir en azından. Hiç yoktan. Şuradan taş toplayalım arkadaşlar. Bu arada Cadılar Bayramı etkinliği gitti arkadaşlar. Ondan daha az materyal ve X P kasılıyor.
Yani etkinlik iki üç günlükmüştür. Ben yedi gün önce çektim ilk videoyu. Bir de şimdi çekiyorum. Arkadaşlar o zaman kusura bakmayacaksınız çünkü yoğundum. Evde işler falan vardı. Okuldaydım falan. Anlayacağınız beni anlayışla karşılayın. Ama artık günden güne video atmaya çalışacağım. Şimdi bize gerekenler demirci için. Demirci için gerekenler: odun, metal, deri. Odun, metal, deri. Şuradan derimizi de alalım. Me- metal unuttum. Hemen şuradan yapalım demircimizi. Şu dodomuzu alalım. Gel. Şöyle git. Evet, kapı. Tamam, şöyle kal. Hmm. Şöyle koyayım. Ee, yer kaplayacak biraz ama sorun yok. Şuna şimdi şunu, odunu, samanı falan atayım. İlk metal kazmamızı bir yapalım. Şunu da çıkarıp şuraya atacağım. Evet. İyi oldu. Metal kazma geçtiğimiz. Bu arada ben bu trike'la video dışında bayağı bir kasılacağım. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bir dahaki videoya e, güzel bir şeyler eğitiriz artık. Ya da güzel bir şeyler yaparız. yüzde elli olmuş. Güzel. on dokuz seviye olarak kalkacak. Yani elli dokuz seviye. Hmm, güzel. Şurada yemek yiyelim. Ee, o sırada biz de level kasalım arkadaşlar. Aha, kitin, kitin böceği de var. Lan, lan, mızrağım nerede?
Yani petrol falan. Allah. Ne oluyor lan? Sakın buzlu deme. Ya suya girince oluyor. Of telefon şeyi. Neyse. Şu tarafa doğru bir bakalım bakalım nelerimiz var. Burada kaplumbağalarımız var. Aslında şu balığı alabilirim. Bu zaten ölmüş. Neyse. Şöyle metal kazmamız var. Bayağı iyi çıktı yalnız arkadaşlar. Bayağı da fazla et çıktı ya. Neymiş bu? Bayağı iyi. Ben gidip trike'ımıza bakalım. Trike'a bir de eğer yapıp videomuzda bitiririz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olur. Bu arada arkadaşlar e, görüntüleme fazla geliyor ama e, like az geliyor. E, buna bir şey yaparsanız iyi olur. Bir dahaki video için inşallah iki ya da üç like bekliyorum sizden. yüzde yetmiş olmuş. O zaman ben hemen eğer eğer yapalım şu trike'a. Bu arada seviye atlayacağım. Hemen şuradan gerekli malzemeleri alalım. Trike eğer için gerekli şeyler. Lif, odun, saman. Hemen şuradan bir de deri alacağım. Lan deri yetmiyor. Dur hemen bir şey öldürelim. Bir dakika, şuraya odunu bırakabilir miyim? Kapı değil. Şuraya odunu bırakayım ya da taşı bırakayım bir dakika. Taş. Tamam. Yeterli olur. İnşallah. Neyse arkadaşlar, ben de bulduktan sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, trike'ımız kalktı. Yarın da kalktım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir dahaki video için ya iki ya da üç like istiyorum arkadaşlar sizden. Kendinize bakın.